Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yazım kuralları konusunu işleyeceğiz. Fakat bu konuyu işlerken bu zamana kadar çıkmış sorular üzerinde değerlendirmeler yaparak konuyu işleyeceğiz. Böylece soruların nasıl tarzda geldiğini görmüş olacaksınız. Konuyla alakalı veya diğer konu başlıklarıyla alakalı anlamadığınız yerlerde yorumlardan yazarsanız memnuniyetle yanıtlarım. Ayrıca kanalımı büyütebilmem için bildirim zilini açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi hazırsanız yazım kuralları konusuna başlayalım. iki bin yirmi iki L G S'de çıkmış bir soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Balkonumuz bir uçtan bir uca hurdalarla dolu olduğu için öyle oturulabilir bir yerde değil. Oturulabilir bir yerde, hemen gözümüze şu kısım çarptı. Neden? Çünkü bakın eğer burada D da ekini görüyorsam aman dikkat etmeliyim. Çünkü biliyorum ki Türkçe'de iki tane D var. Bu birinci D bağlaç olan, ikinci D ise haleki olan D. Haleki olan D cümlede kelimeye daima bitişik yazılırken bağlaç olan D kesinlikle bitişik yazılmaz. Peki bu bağlaç mı yoksa haleki olan D mi? Nasıl anlayacağız? Hemen onu kapatarak okuyalım. Balkonumuz bir uçtan bir uca hurdalarla dolu olduğu için öyle oturulabilir bir yer değil. Oturulabilir bir yer de değil derken bakın D'nin çıktığında cümlenin bozulmadığını, anlamın sadece hafif bir daralma meydana geldiğini görüyoruz anlamda. O yüzden burada bağlaç olan D kullanılmış, bunu bitişik yazmış, yazım yanlışı yapmış A şıkkında. Ama diğer şıkları inceleyelim. Türkiye'de burada da D var, hemen altını çizin. Burada bakın özel isim var, Türkiye. Türkiye kelimesinden sonra eğer bir bağlaç kullansa kesinlikle kesme işareti kullanmayız. Ama burada haleki anlamı görevinde. Türkiye'de çevrenin korunması amacıyla on bir Ağustos bin dokuz yüz seksen üç bir tarih verilmiş. Gün, ay, yıl isimleri eğer kendinden önce bir rakamla bir güne özele indirgenmişse o zaman kesinlikle ay, gün isimleri büyük harfle başlamak zorunda. Burada doğru kullanmış, burada da doğru kullanmış. Çevre kanunu denildiğinde yine özel isim statüsü kazanmış. Burada, burada da bir hata görmüyoruz. Yörede namı bilinen Çelikli Pehlivan altmış beş yaşında olmasına rağmen çok dinç görünüyordu. Yörede namı bilinen Çelikli Pehlivan, bunun artık ünvanı, adı olduğu için kesinlikle her ikisi de büyük harfle başlayacak özel isim. altmış beş yaşında. Bütün rakamlar cümlede kullanıldığında ayrı yazılıyor arkadaşlar. Birkaç istisna var, onu birazdan söyleyeceğiz. Yaşında olmasına rağmen çok dinç görünüyordu. Burada da hata görmüyoruz. Radyodaki ses mi beni etkiledi bilmiyorum. Belki de batmakta olan akşam güneşi. Bakın burada cümle içerisinde yazım kuralları olarak, soru başlığı olarak neyi görüyoruz? Ki'nin yazımını, mi'nin yazımını görüyoruz.
Sonra D'nin yazımını, bunlarla ilgili hatalar olabilir. Radyodaki ses, burada bağlaç olan ki mi var yoksa sıfat yapan ki mi? Sıfat yapan ki var ve daima bitişik yazılır kendinden önceki kelimeye, bağlaç görevinde değil. O yüzden buradaki kullanımı doğru. Ses mi beni etkiledi? Mı, mi soru edatı daima cümlede kendinden önceki kelimeden ayrı yazılır, doğru. Beni etkiledi bilmiyorum. Belki de yine belki istisnalar dışında son bahçe mi diye kodladığımız sanki, belki, oysaki gibi bağlaçlardaki ki'ler kendinden önceki bağlaç olan sözcüğe bitişik yazılıp kalıplaşmışlardır. Bunu unutmayalım. Dolayısıyla bu da doğru. Belki de burada bağlaç olduğunu anlıyoruz. Bağlaçlar daima ayrı yazılır. Batmakta olan akşam güneşi. Buradaki bütün yazım kuralları başlığını doğru kullanmış arkadaşlar. Ama A şıkkında bağlaç olan D'yi bitiştirdiği için hata yapmış. Cevabımız A şıkkı. Peki burada yanlış bağlaçla ilgiliydi. Neymiş bağlaç olan D? Yazım kuralları başlığı altındaki D karşımıza nasıl gelebilir soruyu gördük. Birazcık da konuyu inceleyelim. D D A bağlacının yazımı. Bağlaç olan D D A ayrı yazılır. Kendinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumlarına uyar. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulma olmaz. Örneğin bizim takım da üç gol attı. Hemen D D A'yı kalp içine alalım ve cümleden çıkartarak okuyalım. Bizim takım üç gol attı. Cümlenin anlamında bir bozulma olmadı. Demek ki bağlaç olan D cümleden çıkartıldığında anlam bozulmuyor. Peki bağlaç olan D D A kesinlikle ve kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu çok önemli bir ipucu bizim için. Kendinden önce özel isim kullanılsın ya da kullanılmasın, kesinlikle kesme işaretiyle işi yok bağlaç olan D D A'nın. Arzu da çok çalışkandır. Arzu da çok çalışkandır. Eğer kesme işaretli şekilde görüyorsak burada direkt olarak şöyle düşünürüz. Aa, bu kesme işaretli ise bu hal eki olan D D A'dır. Ama ne yapıyor? Bakın kapatıp okuyalım. Arzu çok çalışkandır. Cümleden çıkarıp okuduğumuzda anlamlı oluyor. Demek ki burada bağlaç görevinde. Kesinlikle nasıl yazılmalı? Bu şekilde kesme işareti kullanılmadan yazılmalı. Bu ayrıntıyı da unutmayalım. Bizi düşürmek için bu şekilde soru gelebilir. Ve devam edelim D D A bağlacı ile ilgili konuyu anlamaya. Not. D D A bağlacının bulunma durum eki olan da, de, ta, te ile hiçbir ilgisi yoktur. Bulunma durum eki getirildiği sözcüğe bitişik yazılır ve cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulma olur. Örneğin kedisini evde bırakmış. Hemen D'leri yakalayalım ve bunları kalp içine alıp cümleden çıkarıp okuyalım. Kedisini ev bırakmış. Cümle anlamsız oldu, bozulduğunu direkt anladık. O yüzden burada hal eki olan D var diyeceğiz arkadaşlar. Daima bitişik yazılmalı. Elinde mavi bir çanta vardı. Elinde D da burada.
Bakın burada da çanta T T şeklinde var ama sözcüğün kendisi kesinlikle burada düşmüyoruz. Elinde derken D D A'nın altını çiziyoruz. Kalp içine alıyoruz. Elin mavi bir çanta var. D D A'yı çıkarttığımız zaman cümlenin anlamı bozuldu. Kesinlikle bitişik yazılması gereken haleki olan D var. Etrafında kimse yoktu. Etrafın kimse yoktu olamayacağı için D D A'yı görüyoruz. Bitişik yazılması gereken haleki olan D D A var burada. Ek olan D bağlı olduğu sözcüğün son hecesine ünsüz benzeşmesi bakımından uyar ve D D A ekleri T T'ya dönüşebilir. Sokakta yalnız yürüyordu. Sokakta T, T şekline dönüşmüş gördüğünüz üzere. Burada bitişik yazıldığı için haleki olan D D A var. Aradıklarını bu kitapta bulabilirsin. Bu kitapta bulabilirsin. Bu kitapta bulabilirsin. Doğrusu T T şeklinde yazılmasıdır. Çünkü kendinden önceki ünsüz sert olduğu için bir benzeşme gerçekleşmiştir. Demek ki bağlaç olan D ile haleki olan D'yi karıştırmıyoruz. İkisi birbirinden tamamen farklı. Ve sorularla devam ediyorum. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor iki bin yirmi L G S sorusu. Çayın hikayesi yaklaşık beş bin yıl evvel Çin'de başladı. Hemen gözüme şu çarptı. beş bin yıl evvel. Daha önce söylemiştik. Eğer cümle içerisinde rakamlarla ilgili bir sözcük söylüyorsam, cümle kuruyorsam kesinlikle sayıları bitişik yazamam. Ayrı yazmalıyım. Birkaç tane istisnası var. Birazdan söyleyeceğiz. beş bin, yani bu cümle içerisinde beş bin şeklinde yazılmalıydı. Hatayı hemen yakaladık. Bir numarada hata var. Devam ediyorum. Efsaneye göre İmparator Shen Nun bir öğle iş seyahatindeyken hizmetkarları içmesi için ona bir kapta su kaynatıyorlardı. Shen Nun özel isim. Onun dışında bir kapta T T'yi görüyoruz. Burada bitişik yazılması gereken haleki olan D D var. Bir hata göremedik. Bu sırada tatlı bir rüzgar sıcak suya birkaç çay yaprağı düşürdü. Yine sıkıntı yok. İmparator bu suyu içince öyle beğendi ki çay bir içecek olarak keşfedilmiş oldu. Bağlaç olan ki'yi ayrı yazılmış, hata yapmamış. Ama A seçeneğinde sayıların yazımıyla ilgili bir hata yapmış. Peki yazım kuralları konu başlığı içerisinde değerlendirilen sayıların yazımı neymiş? Biraz konuyu açalım. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Örneğin konseri beş yüz seksen sekiz kişi dinlemiş. beş yüz seksen sekiz kişi derken rakamla bu şekilde ifade ettiğimiz yazıyı yazıya dönüştürdüğümüz zaman beş yüz seksen sekiz tamamını ayrı yazmak zorundayım. Bu kullanım doğrudur. Eğer ben bunu bu şekilde yazsaydım kesinlikle çok büyük bir hata yapmış olurdum.
Asla cümle içerisinde bu şekilde kullanmıyoruz arkadaşlar. Dikkatli olalım. Bu konu L G S tarafından önemsendiği için soru olarak karşımıza sıkça gelebiliyor. Bakalım başka ne tarz sorular göreceğiz. iki bin on dokuz L G S sorusu. Ay ve gün adları belirli bir tarih bildiriyorsa büyük harfle, bildirmiyorsa küçük harfle başlar. Bu açıklamaya göre cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır demiş. iki bin on sekizde ziyaret ettiğim Kuzey Ege'nin sevimli köyü Asos'u gezmek için Mart belki de en doğru zaman. Kuzey Ege de önemli çünkü şöyle deseydi Ege'nin kuzeyi bu şekilde söyleseydi bunu küçük harfle yazardık. Fakat bölge bildirme anlamında Kuzey Ege, Doğu Anadolu, İç Anadolu gibi başta söylüyorsa onun bölgesini burada kesinlikle büyük harf kullanmak zorunda arkadaşlar, unutmayalım. Sevimli köyü Asos'u gezmek için Mart belki de en doğru zaman. İşte benim dikkat etmem gereken şuradaki Mart ayı. Eğer kendinden önce mesela on üç Mart, on sekiz Mart, iki bin on sekiz yılının işte on dördüncü Mart'ı gibi onu özele indirgeyen bir tarih verseydi büyük harfle yazması gerekirdi. Fakat burada ona ait bir tarih vermemiş ki. iki bin on sekizde ziyaret ettiğim Kuzey Ege'nin sevimli köyü Asos'u gezmek için Mart belki de en doğru zaman. Ama hangi Mart? Burada genel bir anlam var. Onu özele indirgemediği için, bir ay gün bildirerek belirtmediği için burada özel anlam kazanmaz Mart ayı. Bunu küçük yazması gerekiyordu. Burada hata yapmış. Bu şekilde olsa doğru ama bu şekilde olduğu için hatalı, yanlış. Macar bir mimarın grafik resimlerinden oluşan Türkiye'deki Macar İzleri başlıklı sergi iki bin on yedinin Eylül ayına kadar ziyaret edilebilecek. iki bin on yedinin Eylül ayı. Ne yaptı bakın, bir tarih vererek bu ayı özele indirgedi. iki bin on yedinin Eylül'ü bir tane var. O yüzden kesinlikle büyük harfle yazılmalı. Doğru. Şebi Arus töreni için on beş Aralık Çarşamba günü Konya'ya gideceğim. Evet, ne yaptı bakın? on beş Aralık Çarşamba. Çarşamba gününü büyük harfle yazması gerekir. Çünkü onu bir rakamla, yani hangi gün olduğunu gösterdi ve özele indirgedi. Burada büyük harflerin kullanımı ile ilgili hata yapmış. üçte ve birde. Sadece ikide hata yok. O zaman cevabımız C seçeneğinde arkadaşlar. Demek ki tarihleri çok dikkatli anlamalıyız. Günün önünde onu tek güne indirgeyen bir rakam varsa büyük harfle yazacağız. Ama bir genellik söz konusuysa onu küçük harfle yazmamız gerekir. Bu açıklamaya göre sayıların yazımıyla ilgili hata bir ve üç numarada olmuş arkadaşlar. Devam edelim. Hızlıca sayıların yazımıyla ilgili notlar verelim. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar demiştik. Belirli bir tarihi belirtmeyen ay ve gün adları küçük harfle başlar. Onunla otuz Kasım bin dokuz yüz seksen bir Pazar günü buluşmuştuk.
otuz Kasım bin dokuz yüz seksen bir Pazar günü. Ne yaptı? O günü ve o ayı önüne rakam koyarak tek güne indirgedi, özel isim yaptı. Her Eylül bu sahile gelirim. Her Eylül. Hangi Eylül? Hangi yılın Eylül'ü? Bilmiyoruz. Genel bir anlam olduğu için küçük harfle başlaması gerekiyor. Doğru. Lale Festivali yirmi beş Haziran'da başlayacak. yirmi beş Haziran. Onu tek güne indirgedi ve özelleştirdi. Büyük harfle başlayacak. Doğru. Onunla Nisan'ın ilk haftası buluşacağız. Hangi Nisan? Bilmiyoruz. Genel bir anlam olduğu için küçük harfle başlayacak. Doğru. Devam edelim. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla yazılır. İkişer ikişer, dokuzar dokuzar. Evet, bu şekilde görüyorsam eğer rakam ve kesme işareti ek. Rakam kesme işareti ek. Kesinlikle doğru değil, yanlış. Üleştirme dediğimiz er, ar, şer, şar ekini alan rakamlardır arkadaşlar. Üleştirme sayı sıfatları olarak öğrenmiştik biz bu konuyu. İki şer, dokuzar, bunları kesinlikle ve kesinlikle yazıyla yazıyoruz, rakamla değil, çok önemli. Bunu hiç unutmayın. Üleştirme sayıları er, ar ekini alan sözcükler, rakamlar kesinlikle yazıyla yazılır, unutmayın. Notayı belirten sayılar bitişik yazılır. Biraz önce bazı istisnalar var demiştik. Mesela rakamlar her zaman cümle içerisinde ayrı yazılır demiştik. Bu da o istisnalardan biri. on altılık nota, otuz ikilik nota. Bu artık onun ismi olmuş. İkisi birlikte o notanın adı olduğu için bunu ayırmıyoruz. Notayı belirten sayılar kesinlikle bitişik yazılır. Unutmayalım, sorularda karşımıza çıkabilir. Dikkatli olalım. Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde, ayların yazılışında, kitap ve dergi ciltlerinde maddelerin sıralandırılmasında kullanılır. Örneğin İkinci Dünya Savaşı, yirminci yüzyıl, üçüncü Selim. Roman rakamlarını bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan sonra bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme konularak derece gösteren ek yazılır. on beşinci diyoruz. altıncı. Bakın genellikle sorularda bizim kafamızı karıştırmak için bu şekilde gelebilir. Hem nokta koyar hem de yanına ekini yerleştirir bu şekilde. Çok büyük bir hata, böyle kullanılmaz, ikisi üst üste olmuş oluyor. on beşinci bu şekilde kullanabiliriz. altıncı burada da şuradaki ses olayına dikkat edin. altı yazdığımız zaman sonunda bakın I ünlüsünü görüyoruz. Tekrardan altıncı diye buraya bir I eki eklemiyoruz. Kesme işaretiyle altıncı diye yazıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ve devam ediyorum. iki bin on sekiz L G S'de çıkmış bir soru. bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı başlarında Ömer Şevki Bey, şöyle altını çizerek devam edelim. Bu arada şuraya da bir dikkat edelim. Oğlunu o günlerde subay çocukları için açılan Eyüp Sultan Askeri Lisesi de özel bölüme yatılı olarak yerleştirir. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda Eğitim dili Fransızcaydı. Bunu da çizelim. Bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. Bakalım. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri. Ömer Şevki Bey. Ne yaptı? Ömer Şevki Bey, Bey burada bir saygı sözü değil mi? Onu büyük harfle yazması gerekiyordu. Ne yaptı o? Küçük harfle yazdı. Hata yapmış. Bununla ilgili bir hata yapılmış. Hemen işaretliyorum. Belli bir tarih bildiren ay ve gün adları. Hemen bakıyorum bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı başlarında. Belirli bir tarih bildiriyor ve belirli bir tarih bildirdiği için de ay ismini büyük harfle yazıyor. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarında bir hata yapmadığı için şu an bu konuda bir hata yapılmadığından bunu bekletiyorum. Bulunma durum eki D, Da'nın yazımıyla ilgili hemen inceleyelim. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okul eğitim dili Fransızcaydı. Bakın cümleden çıkarttığımda cümlenin anlamı bozuluyor. O zaman bozuluyorsa burada haleki olan D daha vardır. Haleki olan D daha kelimeye bitişik yazılmalıydı. Okulda şeklinde olmalıydı. Dolayısıyla burada hata yapmış. Yine işaretleyeceğiz. Kurum, kuruluş ve kurul adları diyor. Eyüp Sultan Askeri Lisesi. Lise burada büyük harfle başlaması gerekiyor. Kurum, kuruluş ve kurul adlarında hepsi büyük harfle başlar. Bununla da ilgili bir hata yapmış. Ama B şıkkı ile ilgili bir hata yapmadığı için bunu işaretliyoruz. B seçeneği yok burada hatalı olarak. Ve devam edelim. iki bin on altıda TEOG vardı. Onu yine de aldık ama yazım yanlışı sorularını çözmek için. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Genç tıp dergisini alıp birkaç makale okudu. Genç tıp dergisini alıp, şurada virgülü gördüğümüz için hiç sıkıntı olmadığını anlayabiliriz. Tıp dergisini alıp birkaç makale okudu. Birkaç bitişik yazılır, ayrı yazılmaz. Yazım yanlışı vardır tabii ki A seçeneğinde. Orhan Kemal büyük harf on beş Eylül bin dokuz yüz on dörtte hepsini ne yaptı? Büyük harfle yazdı. Dünyaya gelmiştir. Doğru. Bu çiçekler yalnızca dağ eteklerinde yetişir. Bir sıkıntı yok. Son yıllarda T H Y'nin yolcu sayısı çok arttı. Eğer kısaltma varsa son harfe göre ekini getiriyorduk. T H Y'nin doğru getirmiş. Burada da bir hata görmüyoruz. Ve diğer soru. iki bin yirmi bursluluk sınavında çıkmış bir sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. Birçok konuda hemen gözüme çarptı bu bitişik yazılmalı arkadaşlar. Birçok konuda geç kalışımız düşünmeye geç başlayışımızdan kaynaklanıyor. Diğerlerinde hata görmüyoruz. iki bin on dokuz yılı Şubat ayının on altısına rastlayan cumartesi günü İstanbul'dan ayrıldım. iki bin on dokuz yılı Şubat ayı diyor. on altısına rastlayan cumartesi. Evet, hepsini büyük harfle yazıyoruz. Çünkü kendinden önce Tarih bildiriyor rakamla. Dolayısıyla büyük harfle yazılacak. Doğru. İki deniz arasındaki bu tropik adaların zümrüt bir gerdanlıktan hiç T farkı yok. Hiç D farkı yok demesi gerekmiyor mu? Bir kere bağlaç olan D D'yi T T'ya çevirmiş ve bitişik yazmış. Hiç farkı yok. D D'yi çıkarttığım zaman cümlenin anlamı bozulmuyor. Burada bağlaç olan D var. Hata var burada da yine arkadaşlar. Burada da hata vardı. Vakitin nakit olduğu bu dönemde derin düşünebilmek için çok da zamanınız yok. Vakitin diyor. Burada bir kere ünlü düşmesi meydana gelmeli. Vaktin demeli. Vakitin denmez. Vaktin demediği için burada da hata yapmış. Burada D daha doğru yapmış ama burada bir hata olduğu için yazım yanlışı var diyoruz. D, C ve A seçeneklerinde hatalar gördük ama B seçeneğinde tarihleri bakın doğru yazmış ve günleri, ayları bir rakam bildirdiği için büyüterek doğru bir şekilde kullanmış. B seçeneğinde hata görmedik arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. iki bin on sekiz L G S sorusu. Aşağıdaki büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili bazı kurallar verilmiştir. Kuralları okumadan önce bu kurallara göre cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Kurallara bakmadan hemen şuradan bakalım hataları görebiliyor muyuz? Dedem geçen yıl bana bembeyaz bir Van kedisi almıştı. Muhtemelen bununla ilgili bir soru gelecek. Van kedisi, Hindistan cevizi, Antep fıstığı, bir şehir ya da bir ülke isimleriyle bir şehir ya da ülke ismiyle niteleme özelliği kazanan bazı sözcükler var biliyoruz. Bu da onlardan birisi Van kedisi. Van kelimesi büyük harfle yazılacak ama kediyi büyük harfle yazmamıza gerek yok. Burada doğru kullanmış. Türkiye'nin en önemli ulaşım noktalarından biri de Zigana geçididir. Zigana geçidi, geçit, nehir, göl, dağ, boğaz isimlerinin büyük harfle yazılması gerekir. Burada geçitini küçük yaptığı için burada hata var. Marmaris'te bulunan Selimiye Köyü ziyaretçi akınına uğruyor. Köy isimleri küçük harfle yazılır arkadaşlar. Yarın akşam İç Anadolu'nun kuzey kesimlerinde yağış bekleniyor. Bölge ismi büyük harfle yazılır ama bu şekilde olursa küçük harfle olacaktır. Tabii ki bu da doğru. Ama şimdi bana diyor ki hangileriyle ilgili bir yazım yanlışı vardır diyor. Yer adları kıta, bölge, il, ilçe büyük harfle başlar. Evet, büyük harfle başlamış kıta, bölge ismi. Dolayısıyla doğru kullanmış arkadaşlar bunu. dörtle ilgili bir hata yok. Ama sonrasında uyarı, özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Selimiye köyü. Köyünün küçük harfle yazılması gerekiyordu. Bununla ilgili bir hata yapmış. üçü işaretleyeceğiz. Hemen şu şekilde yazalım. Yer adlarındaki ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Türkiye'nin en önemli ulaşım noktalarından biri de Zigana geçididir demiş. Zigana geçidindeki G'yi küçük yazdığı için bakın şuradaki kurala uymuyor. Yer adlarındaki ilk isimden sonra gelen nehir, göl, boğaz gibi tür bildiren ikinci isimlerin büyük harfle yazılması gerekir. Bu kurala uymadığı için Kesinlikle ikide hata var diyoruz. Bir de üç, Marmaris'te bulunan Selimiye Köyü. Köyünün küçük harfle yazılması gerekir. Neden? Çünkü özel ada dahil olmayıp tamlama kuran il, ilçe, belde sözcükleri küçük harfle yazılması gerekirken burada büyük harfle yazdığı için C seçeneğinde bu konuyla alakalı hata yapmış arkadaşlar. Evet, böylece iki bin on sekiz L G S sorusunu da çözerek yazım kurallarıyla ilgili hem konu anlatımı hem de soru çözümü yapmış olduk. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Diğer ders videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.